Yönetmen ve gazeteci nebil özgentürk, abisi ünlü yönetmen Ali Özgentürk'ün hayatını kaybettiğini duyurdu. Yönetmen ali özgentürk, Türk sinemasının başyapıtlarından Selvi Boylum Al Yazmalım filminin de senaristiydi. Yönetmen ali özgentürk, 79 yaşında hayata veda etti. Vefat haberini kardeşi nebil özgentürk sosyal medya hesabından şu sözlerle duyurdu: "Abim, sinema yönetmeni Ali Özgentürk'ü kaybettik. Gençliğinde tiyatrocu, 50 yıldır da sinemacıydı. Simay ve Dünya'nın babasıydı. Başta Hazal'ın, At'ın toplamda 15 filmin yönetmeniydi. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin de senaryo yazarıydı. Finalinde hayata sevgi emektir diye söz bırakan Selvi Boylum'un çocukluğuma, ilk gençliğime ve meslek zamanlarıma fazlasıyla yön verdi, emek verdi. Çok üzgünüm." Özgentürk'ün vefat haberi Türk sinemasını yasa boğdu. O, Türk sinemasının hafızasıydı aslında. Onlarca anı biriktirmişti. 1979 yılında çektiği Hazal filmiyle sinema dünyasında adını duyuran Ali Özgentürk, aralarında Selvi Boylum Al Yazmalım, Yengeç Oyunu, Balalayka gibi filmlerin de bulunduğu birçok yapıma imza atmıştı. Sevgi Emektir sözüyle devleşen filmin senaristiydi. 2017'de sanat hayatının 50. yılını kutlayan sinema yönetmeni Ali Özgentürk, Hürriyet'ten Yenal Bilgici'ye verdiği röportajda o muhteşem sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emektir repliğini de siz mi yazdınız sorusuna şöyle yanıt vermişti: "Tabii ki, evliydim. Atıf abi bu senaryoyu verdi. Bir sene falan sürdü yazması. Bugüne kadar da 5 kuruş almış değilim bu işten. Evimize Işıl Hanım bakıyordu. Ben de bebeğimize bakıyordum. 1976 doğumlu ilk kızım. Karda onu arabasıyla Erenköy Kız Lisesi'nin bahçesine götürüyordum. Sevgi emekti, işte bebeğime bakmaktan doğdu. Ona verdiğim emekten doğdu." Aynı röportajda Kemal Sunal yakın dostunuzdu. Sizinle beraberken sizin çekip onun oynayacağı Balalayka filmi için Batum'da sete giderken uçakta kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Uçağa binmediği söylenir Kemal Sunal'ın. O gün neden razı oldu sorusuna şöyle yanıt vermişti: "Genelde uçaktan korkuyor. Ben dedim ki atlayalım arabaya, gidelim Batum'a. Trabzon'dan 2 saat nedir ki, yata kalka gideriz arabayla. Önce evet dedi, sonra çok yoruluruz diye vazgeçti. Şoför alırız diyecek oldum. Başkasının sürdüğü arabadan korkarım dedi. Nihayet sen uçakta yanımda oturursan gideriz dedi. Öbür yanına da oğlu Ali oturmuştu o gün. Hayatını kaybettiğinde daha yerdeydik yahu. Uçak kalkmamıştı bile. Çok gırgır tatlı şeyler konuşuyorduk. Küçük hikayeler. Uçağın televizyonu da işte güvenlik tedbirlerini anlatıyor. Uçak yavaştan yürümeye başladı.
Yürümeye başlayınca konuşmamız da durdu. Kemal'in korktuğuna dair hiçbir belirti yoktu. Korkmuyordu da zaten. Ama birden başı omzuma düştü. Ali de oturduğu yerden kalktı. Ben doktor yok mu diye bir çığlık attım. Atmışım daha doğrusu. Bayılmışım. Sonrasını hatırlamıyorum. Uyuttular beni. Sonra öğreniyoruz ki karısından da gizlemiş. Yazları arabayla Almanya'ya giderdi. Meğer Türkiye'de duyulmasın diye Alman bir doktora kalbini gösteriyormuş her yıl. Bir problem varmış kalbinde ama problemin ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ali Özgentürk, Türk sinemasının önemli yönetmenlerinden, senaristlerinden ve yapımcılarından biri. 1947 yılında doğan Özgentürk, sinemaya olan tutkusu ve özgün anlatımıyla Türk sinemasına değerli eserler kazandırmıştı. 5 yaşındayken babasının berber dükkanında çıraklık yapmaya başlamış çalışkan bir çocuktu. Vali, toprak ağaları, garsonlar, İşçiler, hepsi babasının dükkanında tıraş olurdu. İlkokuldayken dedesinin yazlık sinemasına giderdi her gece. 9-10 yaşlarındayken çocuk tiyatrosuna oyuncu aranıyor diye bir ilan görmüştü. Babasından gizli sıraya girip başvurdu ve başrole seçildi. 1960 yılında Adana'da tiyatro grubu kurdu ve yönetti. Köylere tiyatro götürüyordu. Lisedeyken Adana'da yerel gazeteye film eleştirileri yazıyordu. Sonra okumak için İstanbul'a geldi. Sosyoloji, felsefe, psikoloji okudu. Tiyatroda da yönetmendi. Tiyatroyu ilk kurduğu yıllarda Adana Erkek Lisesi'nin ve ayrıca Adana Kız Lisesi'nin oyunlarını yönetmişti. İstanbul'da da üniversitelilerin kurduğu örgütün Gençlik Tiyatrosu'nda yönetmenlik yaptı. Daha sonra fakültelerin tiyatro gruplarından yetenekli oyuncuları topladı, Türkiye'nin ilk sokak tiyatrosunu kurdu ve yönetti. Ama aklı sinemadaydı. Üniversite öğrencileri olarak İstanbul'dan Ankara'ya 13 gün protesto yürüyüşü yapmışlardı. Gece gündüz ağaç diplerinde yatmışlardı. Bu yürüyüşü kamerayla filme almıştı. 12 Mart askeri darbesinden sonra sokak tiyatrosu kapandı. Çoğu oyuncu hapse atıldı. Ali Özgentürk ise Anadolu'ya kaçtı. Sonra sular duruldu ve İstanbul'a dönüp kamerayı öğrenmek için kamera asistanlığına başladı. Bu şekilde Yeşilçam'a ilk adımını atmış oldu. Kamera asistanlığı yaparken 1973 senesinde üniversiteden mezun oldu. Yılmaz Güney, Atıf Yılmaz gibi usta yönetmenlerle çalışma fırsatı buldu. Bu deneyimler onun sinema dilini ve bakış açısını şekillendirmesinde önemli rol oynadı. İlk konulu kısa filmini yazıp çektiğinde yeni evliydi ve evdeki buzdolabını satmıştı film için. Bu film Ali Özgentürk'e yurt dışından ödül getirmişti. Yönetmen olarak ilk uzun metrajlı filmi 1982 yapımı Hazal olmuştu. Başrollerinde Türkan Şoray ve Erdal Özyağcılar'ın yer aldığı bu film, töre cinayetlerini ve Doğu Anadolu'daki toplumsal sorunları çarpıcı bir şekilde ele almıştı. Film hem eleştirmenlerden olumlu yorumlar almış hem de seyirci tarafından çok beğenilmişti. Bu sayede Ali Özgentürk'ün sinemadaki yeri de sağlamlaşmıştı. Film yurt içinde ve yurt dışında birçok festivalde gösterildi ve pek çok ödül topladı. Sonraki yıllarda toplumsal meselelere duyarlı, güçlü anlatımlara sahip filmler yönetmeye devam etti. 1987 yapımı Çocuklar, büyük şehirlerin varoşlarında yaşayan çocukların zorlu hayat koşullarını ve hayallerini dokunaklı bir şekilde beyaz perdeye taşımıştı. Bu filmde eleştirel başarının yanı sıra toplumsal farkındalık yaratma konusunda önemli bir yere sahipti. 1990 yapımı Kara Kutu, siyasi baskı dönemlerini ve bireyler üzerindeki etkilerini psikolojik bir derinlikle incelemişti. Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutarken insan ruhunun karmaşıklığını da gözler önüne sermişti. Özgentürk'ün bu filmi sinemasındaki politik ve sosyal eleştirinin önemli bir örneğini teşkil etmişti. Ali Özgentürk'ün filmografisinde yer alan diğer önemli yapımlar arasında Mavi Gözlü Dev de bulunuyordu. Nazım Hikmet'in hayatının bir dönemini anlatan bu biyografik film, şairin mücadelesini ve sanatını etkileyici bir görsel dille aktarmıştı. Serdar Gökhan'ın Nazım Hikmet'i canlandırdığı film hem tarihi bir figürü ele alması hem de edebi bir eseri sinemaya uyarlaması açısından dikkat çekiciydi. Özgentürk'ün sinemasının belirgin özelliklerinden biri Anadolu coğrafyasının ve insanının samimi ve gerçekçi bir şekilde yansıtılmasıydı. Filmlerinde genellikle doğal mekanları ve yerel oyuncuları kullanan, otantik bir atmosfer yaratan Özgentürk, seyirciler tarafından çok beğeniliyordu. Karakterlerinin iç dünyalarını derinlemesine inceleyen Özgentürk, onların umutlarını, hayallerini ve mücadelelerini seyirciye etkili bir şekilde aktarıyordu. Yönetmenliğin yanı sıra senaristlik de yapan Özgentürk, filmlerinin hikayelerini genellikle kendi özgün fikirlerinden yola çıkarak yazıyordu. Senaryolarında toplumsal adaletsizlik, yoksulluk, kültürel çatışmalar gibi temaları sıkça görüyorduk. Sinemayı bir ifade aracı olarak, toplumsal değişim için bir platform olarak görüyordu. Sinema kariyeri boyunca pek çok ödül kazandı. Türk sinemasına önemli katkılarda bulundu. 2017 yılında sanat hayatının 50. yılını kutlayan sinema yönetmeni Ali Özgentürk, Hürriyet'ten Yenal Bilgici'ye verdiği röportajda "Yaşar Kemal'le çok yakın dostluğunuz vardı. İkiniz de Adanalısınız. Ne öğrendiniz Yaşar Kemal'den?" sorusuna şöyle yanıt vermişti. "Yaşar Kemal'den hayal gücü öğrenilir. Florya'daki o evi hatırlarım hep. Tilda ve Yaşar Kemal'in o evinde çok kaldım. Koluma girerdi, yürürdük. 2,5 saat hiç durmadan anlatırdı. Yeni yazacağı romanından babasının öldürülüşüne birbirine bağlardı tüm konuşmaları. Bir romanın içindeymişsiniz gibi gelirdi. Bir başka Adanalıysa Yılmaz Güney. Ondansa şöyle bahsetmişti. Yılmaz abiyle çok beraber olduk. Son yıllarda bazen ters düşsek de çok güzel anılarımız var. Çok önemlidir bizim sinema tarihimizde. Bazı takıldığım şeyleri vardır sadece. Örneğin Yol filmi çok güzel bir filmdir. Şerif Gören'in çok güzel bir filmidir. Yılmaz abinin Şerif Gören'in hakkını yememesini isterdim. Fransa'ya kaçmıştı o dönem. Montajı orada yaptı. Yol'u Şerif Gören çekmiştir. Ama Yılmaz Güney'in hapishaneden çektiği film sloganıyla tanıtıldı. Avrupa'da buna inandırıldı. Böyle bir şey mümkün değil elbette. Yılmaz abi Cannes Film Festivali'nde ödül aldığını öğrendiğinde Şerif Gören'i oraya çağırmalıydı. 2022'de Haftanın Portresinde Türk sinemasının ilk işçi konulu filmi olan Karanlıkta Uyuyanların çekim hikayesi yayımlanmıştı. Diğer işçi konulu filmler haberin içindeki fotogaleri bölümünde yer almıştı. Mehmet Çalışkan'ın haberine göre yapımcı, senarist ve yönetmen Ali Özgentürk, fotogaleride yer alan endişeyle ilgili bir mesaj göndererek şunları dile getirmişti. Endişenin afişini de koymuşsun. Tarihi gerçeği belgelemek gerekir. Endişenin senaryo yazarı benim. O günlerde Yılmaz Güney cinayet nedeniyle hapse girdi. Dağıtımcılar da afişte Yılmaz Güney'in adı olsun diye ısrar ettiler. Senaryo Yılmaz Güney diye yazmak zorunda kaldılar. Filmi Şerif Gören yönetti. Ona da sorabilirsin. Hiç değilse hakikat ölmesin. Mehmet Çalışkan gönderdiği mesajın ardından Ali Özgentürk'ü arayıp sordu. Sizin yazdığınız senaryo afişte nasıl olur da Yılmaz Güney'e atfedilir? Ali Özgentürk şöyle anlattı. Filmin senaryosunu yazabilmek için 3 ay boyunca pamuk işçiliği yaptım. Zihnimdeki hikayeyi gözlemlerimle besleyip 3. ayın sonunda senaryoyu tamamladım. Filmi aslında Yılmaz Güney yönetecekti ama hapse girince yönetmenliği Şerif Gören üstlendi. Dağıtımcılar afişte Yılmaz Güney'in adının olmasıyla filmin daha fazla ilgi göreceğini söyleyince yapabileceğim fazla bir şey yoktu. Hem filmin selameti hem de zor durumdaki bir arkadaşa yardım söz konusuydu. Ali Özgentürk'le konuşurken konu Sürü'ye geldi. Özgentürk, Sürü'nün senaryosunun Yılmaz Güney'e değil kendisine ait olduğunu söyledi. Bu filmin senaryo yazım hikayesi de Endişe'den farklı değilmiş. Güney'in belirlediği ve birkaç cümleyle özetlediği hikayeyi Ali Özgentürk senaryolaştırmış. Hapis hayatı devam eden Yılmaz Güney'in adının filmin izlenmesinde daha fazla katkı sağlayacağı düşünülmüş. Biz de Ali Özgentürk'e Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı ve sabır diliyoruz.